Herkese merhaba arkadaşlar, Tulpar T V'den yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin on altı MyClub oynayacağız. MyClub oynayacağız, daha doğrusu seri yapacağız bu oyunda. Ee, biliyorsunuz ki P E S iki bin on altının yanında olan MyClub online oynanabilmenizi sağlayan bir, e, ek paket gibi bir şeydi. Steam üzerinden Konami sağ olsun ücretsiz olarak yayınlıyor ve tüm oyunculara hitap eden, yani tüm oyun, tüm oyuncuların oynayabilmesini sağlayan bir ücretsiz oyun. Ee, oyunu kesinlikle pay to win olarak an, düşünmeyin. Gerçekten P E S'i iyi oynuyorsanız ve, e, biraz P E S, e, bilginiz varsa oyun zaten size her şeyle birlikte bir şeyler sunuyor ve platin top, yani pl-, altın kart, işte bu FIFA, FIFA'da bilirsiniz altın kart, gümüş kart şeklindeki oyuncular vardı. Bunda da aynı, e, altın kart yerine top kullanılmış. Böylelikle oyun içerisinde, böylelikle oyun içerisinde takımınızı kurup, e, daha üst liglere, daha üst liglere, e, oynayabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşa Divaggio'ya gelmiş, yazamadı bile. <laughs> Bu arada hemen takım yönetimimize girelim. Arkadaşlar çıkarttığınız toplardan bakın hemen şöyle level otuz dördün yanında Inzaghi'nin altında, e, platin top var. O platin siyah olan inci. Şimdi takımınız şu şekilde altın, gümüş, bronz. Altınlar her zaman iyidir arkadaşlar. Platin ise mükemmeldir. Hatta benim şu kalecim altın. Şimdi bunların dinlenmesi için bırakmıştım ben. Dinlenmişler. Kondisyonlarını yormayacaksınız. Ayrıca oyun içerisinde sözleşmesi biten oyuncularınızı da, e, normal kastığınız paralarla, e, ne yapabiliyorsunuz? Sözleşmeleri yenilebiliyorsunuz. Büyük ihtimal her sözleşme yenilediğiniz zaman beş puan, yani beş maçlık bir veya on maçlık bir sözleşme size sağlıyor. Şimdi Inzaghi'mizi alalım. Oh, canavar gibi oldu takıma. Şuraya şimdi şunu şuraya alsak altmış yedi puan. Evet, bunun yeri burasıymış. Bu platin oyuncular arkadaşlar zaten normal, e, ple-, beyaz olanlar, yani ilk sınıf platine doğru ilerliyor. Beyaz, e, bronz, gümüş, altın ve platin şeklinde oyuncular devam ediyor. Şu an oyuncularımın, e, şeyleri bittiği için, sözleşmeleri bittiği için, hatta şimdi sözleşmeyi yenilemeyi de göstereyim. Şöyle tıklıyorsunuz. Sözleşme yenilemesi diyorsunuz. Şimdi burada bin dokuz yüz yirmi G P, yani oyun parası, MyClub parası da Steam üzerinden satın alabileceğiniz, e, para. G P'yi bin dokuz yüz yirmi G P ödüyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ve ne oluyor? Sözleşme yenilendi oluyor. Hemen şöyle alalım.
Bakın şu an bu forvet. Lan bu adam nerede oynuyor ya? Bir dakika. Ha, orta saha oyuncusuymuş bu. Şimdi şuraya şunu çeksek. Şunu şöyle yapsak. Normalde bu lan hep dur sarpa sardı. Heh. Bunun yeri neresi lan? Oğlum senin yerin neresi? altmış yedi olmuyor. Oğlum sizin yeriniz neresi lan? Oo hep çorba oldu ha. Neyse şöyle şunu değiştirelim. Tamam. Şimdi diğer oyuncunun da sözleşmesini yenileyelim. Orta sahamış bu. Hemen yenilenme. Kaç para istiyor? Bunu da lan verdik mi? Tamam. Şimdi ortaya alırsak fazladan bir oyuncum var şu an elimde. Bu da orta sahaymış. Şunu şöyle alsak nasıl oluyor lan? altmış beş olmuyor. Çok sırıttı. Şöyle alalım şunu. Şunu da şöyle alsak. Bu adamın yeri neresi? Bu adamın yeri ileri sağ abi. Bu adam bu kadar yapabiliyor. Ventura. Adam diyor ki ne yapıyorsun oğlum ya? Evet. Sağ kanat oyuncum yok bu arada. Şuraya bak. Ha, iyi lan, sağ bekte oynuyormuş benim. En azından yedeğimizi şu orta saha, defansif orta sahamış bu. Şimdi şunu da şöyle aldık mı? Neyse bu yedek dinlensin. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, bazı adamlarda Oliver Kahn var. Ee, Filippo Inzaghi var. Bende Inzaghi var. Di Baggio var. Ve kim var? Roberto Carlos var. Sol kanat bayağı bir sağlam oluyor o zaman. Klasmanlar arkadaşlar. Klasmanlarda yarışıyorsunuz ve üst üste çıktığınız zaman da ee, takımınız güçlü bir hal alıyor. <clears throat> Oyun tanıtımını hemen şöyle yapayım. Maça girmeden önce size bir de şunu söyleyeyim. Her on bin puanda, her oyun parasında, yani on bin oyun parası kastığınız zaman biraz beklersek. Bekliyoruz. Evet. Sözleşmeye geliyorsunuz. Şurada oyuncu kirala var. Eğer istediğiniz oyuncular varsa, e, oyuncuyu kiralıyorsunuz arkadaşlar. Yani bugün ayın sekizi, yarın saat beşe kadar oyuncuları kiralayabiliyorsunuz. Şöyle gösteriyorsun arkadaşlar oyunları, oyuncuları.
Daha sonra eğer kart çekmek istiyorsanız buradan, e, pozisyona göre kaleci, defans, orta saha, forvet bu şekilde on bin, e, G P ile satın alıyorsunuz kartı. Daha sonra çalıştırıyorsunuz. Ve daha sonra günde bir kere arkadaşlar, bir kere hakkınız var. E, satın alımlarda bunda yüzde yüz bir tane siyah geliyor. Yani platin geliyor. Bunu alıyorsunuz on bine, bir kere günde çıkartabiliyorsunuz. Ve her maçta, e, yanlış girdik. E, her maçta arkadaşlar bir tane böyle size maç sonucunda şansı artık yıldızı bir tane futbolcu kartı veriyor. Bakalım ne gelecek şimdi bize. Hop, hop. Şu platin dönsün. Bas. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah kaçtı be. Altına gel lan. O altına lan amma çok döndü be. Gümüş geldi. İyi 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 gümüş. Kim geliyor? Aa, sağ kanat geldi. Hem sol bekmiş lan. Sağda da oynuyor ama. İyi iyi. MyClub üyeleri için ekle diyorsunuz. Direkt, e, ilk on sekizden sonraki takıma geliyor. Eğer teknik direktörünüzden memnun değilseniz kastığınız G P'lerle ya da oyun içerisinde paralarla şuradan satın alabiliyorsunuz. Burada taktikleri mevcut. Üstüne basıyorsunuz. İşte her taktik birbirinden farklı arkadaşlar. Şu an açık olanların hepsini bu şekilde alıp, ee, oyun içerisinde takımınızı kuruyorsunuz. Bir sonraki Division maçımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.